Evet, şimdi seni bir güzel paket yapmam lazım. Önce seni bir güzel paketleyeyim ben. Ondan sonra
Ne paketi ya?
paket yapacağım önce seni. Ondan sonra da tıraşını yapacağım. Dur. Sen hiç ses etme, ben seni çok güzel tıraş yapacağım. Kollarını çek içeri. Çek böyle. Ha, tamam. Şöyle. Şöyle dursun buraların. Kasıyorsun kendini, kasıyorsun. Bir kasma. Allah Allah.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım işte, seni fırçalıyorum. Önce seni bir güzel yumuşatacağım. İyice bir yumuşatmam lazım seni önce.
Ya niye yakından bu sabunlamıyor? O ne? O deri ya. Bu ne ya?
Millet sabahtan akşama kadar televizyonda bangır bangır bağırıyor. Mesafeyi uzak tutun kendinizden. Mesafeyi koruyun diye. Mesafeyi koruyorum ben sana. 2 metre mesafe iyidir. Biraz daha mı uzaklaşsam acaba? Ne yapsam bilmiyorum.
Ya sen benim saçlarımı kestikten sonra yıkamayacak mıydın? Kesmeden önce niye yıkıyorsun ya?
Yok, çok sert, çok sert. Önce iyice bir yumuşatmam lazım. Ondan sonra derin alacağım, derin keseceğim.
Neyi derin keseceksin ya?
Şeyini derin keseceğim işte ya. Çok sert. Aa, çok da çabuk uzuyor. Bıktım ya. Aa, keselim kurtulayım artık.
Hepsini mi keseceksin?
Hepsini derinden alacağım. Derin keseceğim, derin. Önce iyice bir yumuşatmam lazım.
Hiçbir şey kalmayacak mı ya?
Yok, kalmasın. Bu ne ya, bıktım. Gün gelmeden uzuyor, gün gelmeden uzuyor. Bu nedir ya? Bir de saç saç değil. Mübarek.
Ya ben böyle tıraş... Allah seni... Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen kafayı yedin ya.
Vallahi ben kafayı yemedim. Korona var Mustafa, ne yapayım ya? Allah Allah. Çok biliyorsan git kuaför çağır kendine, çağırabiliyorsan.
Ulan ne?
Kuaförler de kapalı. Düştün elime, konuşma. Elime düştün, elime konuşma. Tıraşını ben yapacağım. Yoksa kaldım böyle. Rapunzel gibi uzayacak saçlarım.
Ya sen insan mısın? Ya ne vuruyorsun?
Canımı sıkma. Bak benim canımı sıkma. Allah Allah. Şurada işimi gücümü bırakmışım.
Ya tamam.
Senin saçınla başınla uğraşıyorum zaten.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbi, la ilahe illallah.
Hayret bir şey. Oh, çok güzel olacak, çok güzel olacak. Birazcık da sakallarına süreyim. Dur dur. Dur şöyle böyle. Eskiden halı yıkardık.
İllallah,
İyi ki de yıkamışım halı bak.
Allah Allah Allah, la ilahe illallah, Hak Muhammed.
Bugünler için böyle lazım olacağını hiç bilmezdim.
La ilahe illallah, Hak Muhammed Resul.
Aa, elimdeki malzemeler bu kadar, yapabileceğim hiçbir şey yok.
Hak Muhammed Resulullah ya.
Dur ben en iyisi gideyim getireyim de. Makaslarımı alıp geliyorum. Sen bekle böyle. Biraz yumuşa.
Ya kızım sen niye çekim yapıyorsun?
Anı ölümsüzleştirmek gerek.
Yani hoşuna mı gidiyor bu harekete çekim yapıyorsun? Canım kızım benim ya.
Bu an kaçmaz.
Ya bu anan hatırlıyorsun pofiyi kesti, kedi berbat oldu. Paşayı kesti, köpek berbat oldu. Beni de onlara mı benzettin? Bu fili uzaktan yıkarlar böyle sanki şey gibi ya, halı yıkar gibi kafamı yıkıyor. Görmüyor mu kızım? Neyi ki dipten keseceğim, neyi keseceğim?
Saçlarını kesecek baba.
Ya sen buna inanıyor musun doğru düz bir şey kesecek diye? La ilahe illallah.
Bir umuttur yaşamak.
Evet. Makasımı tarağımı aldım geldim. Şimdi bundan neresinden başlasam acaba bilmiyorum. Nasıl yapsam? Yakınlaşmam gerekecek benim sana. Yakınlaşayım şöyle şuralarını şöyle.
Veriyor makas ne ya? Ulan koyun makası.
İşte keseceğim Mustafa, şuralarından alayım. Bak şöyle alayım mesela.
Ya sen...
Keseceğim. Neyle keseyim? Makas şey bu tarak. Yapsam. Yakınlaşmam gerekecek benim sana. Yakınlaşayım şöyle.
Veriyor makas ne ya? Ulan koyun makası.
Şuralarını şöyle. İşte keseceğim Mustafa, şuralarından alayım. Bak şöyle alayım mesela.
Ya sen...
Keseceğim. Neyle keseyim? Makas şey bu tarak. Makas tarak. Berber neyle kesiyor? Tarıyor, makasla kesiyor.
Ulan bu tarak ne tarak? Bu nasıl bir tarak bu? Yani elindeki eline baktı mı bu şey? O makas ne?
Makas kesiyor.
Ya bir makas bulamadın mı doğru düz? Bir tarak bulamadın mı?
Mustafa ne yapabilirim? Elimizdeki olanlar bunlar. Bununla tarayıp bununla keseceğim ya.
Yani hem derin keseceğim diyorsun.
Aa. Bu keser, güzel keser bu. Ya korkma vallahi bir şey olmaz. Gel ya, ben güzel güzel keserim seni, merak etme gel.
Ya seni kesin.
Gel gel ben. Kaçma dur, nereye gidiyorsun? Vallahi bak ben keseceğim, güzel keseceğim seni.
Kesmene de başlarım seni.
Gel korkma ya.
Neyi korkması ya? Neyi korkma?
Yani burası kuaför salonu değil. Benim tarağım bu, makasım bu. Seni neyle kesmemi, neyle tıraş etmemi bekliyordun acaba? Çok merak ediyorum. Ay iyilik de yaramıyor be. Vallahi yaramıyor ya. Ama git, erkek milleti değil mi? Allah'ını peygamberini seversen yani ya. Kim yaranmış da ben yaranacağım arkadaş? Yaranamazsın. Yaranamazsın bunlara ya. Aa, yeter yapmıyorum be.